Mutlu evliliklerin sekiz özelliği, bir iletişimin önemi. Eşler arasında açık iletişim, duyguların ve düşüncelerin özgürce ifade edilmesini sağlar. İyi bir iletişim, sorunları çözmek, ihtiyaçları anlamak ve birbirine destek olmak için gereklidir. Açık iletişim, sessizlikleri ve yanlış anlamaları önler. Dürüstlük, güvenin temelidir. Eşler arasında her konuda dürüst olmak, ilişkinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağlar. Duygusal veya finansal konularda bile dürüstlük, ilişkiyi güçlendirir. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda mutlu evliliklerin sekiz temel özelliği hakkında konuşacağız. Eğer siz de yaşamın karmaşası içinde sakin kalmayı, içsel huzuru bulmayı ve daha bilinçli bir yaşam sürmeyi hedefliyorsanız doğru yerdesiniz. Haydi, birlikte bu temel sekiz özelliğin detaylarına geçelim. İyi bir iletişimde saygı ve empati önemlidir. Eşinizin duygularını anlamaya çalışmak, onun bakış açısını göz önünde bulundurmak ve saygılı bir dil kullanmak ilişkiyi olumlu yönde etkiler. İyi bir iletişim, sadece konuşmak değil, aynı zamanda dinlemekle de ilgilidir. Eşinizin söylediklerini dikkatlice dinlemek, onun duygularını anlamak için önemlidir. Her ilişkide çatışmalar kaçınılmazdır. İyi bir iletişim, çatışmaları yapıcı bir şekilde çözmeyi sağlar. Tartışmalar sırasında sakin kalmak, karşılıklı saygı göstermek ve çözüm odaklı olmak önemlidir. İki. Empati yetenekleri. Empati, başkalarının duygularını anlama yeteneğidir. Eşinizin yaşadığı duygusal deneyimleri anlamaya çalışmak, onun bakış açısını göz önünde bulundurmak ve onunla empati kurmak, ilişkinizi daha sağlam hale getirir. Empati, eşinizin duygusal ihtiyaçlarını anlama ve karşılık verme yeteneğidir. Onun sevinçlerini paylaşmak, üzüntülerinde yanında olmak ve onunla birlikte hissetmek, ilişkinizi daha derinleştirir. Empati, kendi bakış açınızı bir kenara bırakıp, eşinizin düşüncelerini ve hissettiklerini anlamaya çalışmak anlamına gelir. Bu, çatışmaları çözmek ve anlayışlı bir şekilde iletişim kurmak için önemlidir. Empatiyi geliştirmek için bazı egzersizler yapabilirsiniz. Eşinizle açık bir şekilde konuşmak, onun duygusal deneyimlerini anlamaya çalışmak ve onunla empati kurmak, bu egzersizlerden birkaçıdır. Empati, bazen küçük detaylarda gizlidir. Eşinizin sevdiği şeyleri hatırlamak, onun için önemli olan anıları paylaşmak ve onunla ilgili hassas konuları anlayışla ele almak ilişkinizi güçlendirir. Üç ortak hedefler, sağlıklı bir evliliğin temel taşıdır. Eşler arasında birbirini anlamak ve duygusal olarak desteklemek ilişkiyi güçlendirir.
Ortak hedefler, çiftlerin birlikte daha fazla ve daha kaliteli zaman geçirmelerini sağlar. Örneğin, birlikte bir spor salonuna gitmek, bir seyahat planlamak ya da bir projeye başlamak, çiftlerin ortak ilgi alanları etrafında birleşmelerine yardımcı olur. Birlikte bir hedefe ulaşmak, çiftlerin birbirlerine olan güvenini ve bağlılığını pekiştirir. Bu süreçte karşılıklı destek ve işbirliği ilişkinin sağlamlığını arttırıcı roldedir. Ortak hedefler, çiftlerin birbirleriyle daha iyi iletişim kurmalarını sağlar. Hedefler üzerine konuşmak, plan yapmak ve bu planları hayata geçirmek, çiftlerin iletişim becerilerini geliştirir ve karşılıklı anlayışı artırır. Ortak hedefler belirlerken açık ve dürüst iletişim büyük önem taşır. Çiftlerin birbirlerine isteklerini, beklentilerini ve endişelerini ifade etmeleri, hedeflerin daha sağlıklı bir şekilde belirlenmesini sağlar. dört. Saygı ve saygınlık. Eşinize saygı göstermek ve onunla saygılı bir şekilde iletişim kurmak, sağlıklı bir evliliğin anahtarıdır. Onun duygularını, düşüncelerini ve haklarını önemsemek anlamına gelir. Saygı, karşılıklı anlayış ve hoşgörü ile ilişkinizi güçlendirir. Saygılı bir dil kullanmak, eşinizin kendini değerli hissetmesini sağlar. Her bireyin sınırları vardır. Eşinizin kişisel alanına ve sınırlarına saygı göstermek, ilişkinizin sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağlar. İzin almadan eşinizin özel alanına müdahale etmemek önemlidir. Saygı, dürüstlük ve güvenle birlikte gelir. Eşinizle açık iletişim kurmak, onunla paylaşımda bulunmak ve güven inşa etmek, saygınlığı artırır. Saygı, bazen de küçük jestlerde gizlidir. Eşinizin sevdiği şeyleri hatırlamak, onun için önemli olan anıları paylaşmak ve onunla ilgili hassas konuları anlayışla ele almak, saygıyı göstermenin bir yoludur. beş. Bağımsızlık ve birlikte zaman geçirme dengesi, sağlıklı bir evliliğin temel taşlarından biridir. Her bireyin kendi bireysel alanına ihtiyacı vardır. Bu, kişisel ilgi alanlarını takip etmek, hobilerle uğraşmak veya yalnız kalmak anlamına gelebilir. Eşler, bu bireysel alanı saygıyla karşılamalı ve desteklemelidir. Birlikte vakit geçirmek, ilişkinizi güçlendiren bir faktördür. Ortak aktiviteler, paylaşılan anılar ve birlikte geçirilen zaman bağlılığı artırır. Bu, romantik akşam yemekleri, seyahatler, spor yapmak veya sadece sohbet etmek olabilir. Bağımsızlık ve birlikte zaman geçirme dengesi esneklik gerektirir. Eşler, birbirlerinin ihtiyaçlarına uyum sağlamalı ve bu dengeyi korumak için çaba göstermelidir. Örneğin, bazen bireysel aktivitelerden vazgeçmek veya ortak bir etkinlik planlamak gerekebilir. Bu dengeyi sağlamak için iletişim önemlidir.
Eşler, bireysel ihtiyaçlarını ve beklentilerini açıkça ifade etmeli ve birlikte nasıl zaman geçireceklerine dair anlayışlı bir şekilde konuşmalıdır. Altı Esneklik ve uyum. Hayatta beklenmedik durumlar ve değişiklikler olabilir. Esnek olmak ve uyum sağlamak, evliliğinizi daha sağlam hale getirir. Hayatta beklenmedik olaylar ve değişiklikler her zaman olabilir. Esnek olmak, bu durumlarla başa çıkmak için gereklidir. Eşinizle birlikte esnek olmak, planlarınızı ayarlamak ve değişen koşullara uyum sağlamak, ilişkinizi daha sağlam hale getirir. Örneğin, iş değişiklikleri, sağlık sorunları veya ailevi zorluklar gibi durumlarla esnek bir şekilde başa çıkmak, ilişkinizi güçlendirir. Uyum, eşlerin birlikte hareket etme yeteneğidir. Farklı kişilikler, alışkanlıklar ve tercihler arasında denge kurmak uyumu sağlar. Eşinizin ihtiyaçlarına saygı göstermek ve onunla birlikte hareket etmek uyumu artırır. Uyum çatışmaları azaltır ve ilişkinizi daha sağlam hale getirir. Esneklik ve uyum iletişimle birlikte gelir. Eşinizle açık bir şekilde konuşmak, beklentileri paylaşmak ve birlikte nasıl uyum sağlayabileceğinizi anlamak önemlidir. İletişim, esneklik ve uyumu destekler. Esneklik ve uyum bazen küçük detaylarda gizlidir. Eşinizin ihtiyaçlarına dikkat etmek, onunla anlayışla konuşmak ve onunla birlikte çözüm aramak, ilişkinizi daha sağlam hale getirir. Yedi Eşler cinsel hayatlarını devam ettiriyorlar. Mutlu bir şekilde evliliklerini devam ettiren çiftler üzerinde yapılan araştırmalarda, her ne sorun yaşarlarsa yaşasınlar cinsel hayatlarını devam ettirdiklerini görülmektedir. Tabii ki bu cinsel hayat karşılıklı rıza ve kabule dayanarak olursa. Mutlu çiftlerin cinsel yaşamlarının düzenli bir sıklığının olması da diğer karşılaştıkları sorunları aralarında çözmelerini daha da kolaylaştıran bir unsurdur. Sekiz Eşler küs kalmıyorlar. Mutlu evliliklerin en büyük sırlarından biri uzun süre küs kalmamalarıdır. Uzun süre küs kalmak aralarındaki sorunun içsel bir şekilde büyütülerek daha fazla büyümesine ve tamiri zor olmasına neden olur. Böyle durumlarda karşılaşıldığında barışma teklifinin asla reddedilmemesi gerekir. Ya da çiftler kendi aralarında küsme zaman sınırlaması belirlemelidirler. Videomu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak stoacılık ve kişisel gelişim üzerine daha fazla içerik için bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca yorumlarda gelecekteki videolarımızda hangi konuları ele almamızı istediğinizi bana bildirirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Unutmayın ki ruh düşüncelerinin rengiyle boyanır.